Herkese mutlu bayramlar, mutlu hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Kapadokya ve Biz kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepimizin de bildiği gibi bugün bayramın ikinci günü ve bayrama özel bir video hazırlamak istedik. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzun içeriği elimde gördüğünüz gibi et. Etlerin nasıl pamuk gibi pişme kurallarını anlatacağım. 3 tane minicik çok basit kuralı var. Benim her zaman uyguladığım bir kural. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. 3 tane detayımız var. Bu 3 detayı ister kavurma yapın, ister mangal yapın, hepsini uygulayabilirsiniz. Pamuk gibi etleriniz olacak. Afiyetle yiyeceksiniz. Buraya kadar bu şekilde hepimiz aynı yöntemle doğruyoruz. İnce, uzun, dikdörtgenler, daha sonra küp küp doğruyoruz. Birinci kuralımız, hemen bu küpleri bir kenara aldım. Bu şekilde küp biraz büyük olacak ve ortadan ikiye bölüyorsunuz. Üçgen şeklinde. Etin her tarafının aynı olmaması lazım. Yani kare ya da dikdörtgen değil. Hani yamuk yumuk derler ya, o şekilde özellikle dana etleri pamuk gibi oluyor. Ağzınızda lokum gibi dağılıyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Dilerseniz üçgen, dilerseniz büyük büyük kareler yapın. Daha sonra onları ortadan ikiye bölün. Tekrar göstermeye devam ediyorum. Bu şekilde minik minik üçgen parçalara bölerek bütün mangallık ya da kavurmalık etlerimizi hazırlıyoruz. Dikdörtgenler, daha sonra minik minik üçgenler. İlk püf noktamız bu. İkincisini az sonra söyleyeceğim. Ben bu etleri doğrayıp hazırlayacağım. Baharatlayacağım. Tekrar getireceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde tepsime hepsini güzelce doğrayıp hazırlayacağım. Etimin baharatı, ben her zaman söylüyorum, yörelere göre değişiyor ama ben kendi kullandığım tarifi söylüyorum. İlla ki toz biber. İkinci püf noktamızda zeytinyağı. 3 kilo ete 1 yemek kaşığı zeytinyağı yeterli. Hani abartılı bir yağ gerek yok. Harmanladım, getirdim. Tuz, toz biber, çok az pul biber ve zeytinyağı. Bakın bu kadar etin üzerine 1 yemek kaşığı zeytinyağı yeterli. Sıra geldi üçüncü püf noktamıza. Hemen yağları bir kenara alayım birkaç tanesini. Bir şiş göstereceğim. Daha sonra hepsini hazırlayacağım ben. İlk önce bir kuşbaşı etimizi şişimize takıyoruz. Bir et, bir yağ. Daha sonra iki et, bir yağ. Bakın ikinci etimi takıyorum şişime. Üçgen olduğu için hiç fark etmiyor. Hangi tarafından şişe taksanız, saplasanız muhakkak eğri büğrü duracak. O da etin daha yumuşak olmasını sağlıyor. 2 et, bir yağ. 2 et, bir yağ. O aradaki bir tane yağ sağdaki ve soldaki etleri yumuşatıyor. Ve etiniz pamuk gibi oluyor. Üçüncü kuralımız da buydu, püf noktamız. Evet, etlerimi taktım. Diğer etlerimi de hazırlayıp hemen geliyorum.
Bakın sağındaki ve sağındaki ve solundaki etlerini yumuşatıyor. Bu tarafı, bu tarafı, bu tarafı, diğer tarafı. Aradaki yağ yumuşacık yapıyor. Şu an videomu izleyince ben onu zaten biliyorum diyen bir sürü marifetli ev hanımlarımız vardır eminim. Ama ben bunu ola ki bilmeyenler için hazırladım ya da hatırlatmak istedim. Etlerimin hepsini güzelce şişlere taktım. Mangalımızı hazırladık, közümüzü hazırladık. Daha sonra minicik bir püf nokta daha var aslında arkadaşlar. Onu da yine hepimiz biliyoruzdur. Etlerin şişlerin arasına birer santim mesafe bırakın. Hani çok yakın dizilmesin ki et hava alarak içini çekerek pişsin. Evet arkadaşlar, bu söylediğim kuralları lütfen uygulayın ve uyguladıktan sonra yorum kısmına yazın. Benim etim pamuk gibi oldu olmadı abla deyin. Bu arada illaki akıl akıldan üstündür. Sizlerin de çok güzel fikirleri varsa lütfen yorum kısmında benimle paylaşın ki fikir alışverişinde bulunalım. Şimdiden herkesin eline sağlık, afiyet olsun.